Daha dans bitmedi Necla Hanım.
Pardon.
Çok terledim.
Çıkar anam üstündekileri, rahatlarsın.
Sakın aldanmayın. Ah sen yok musun sen? Ayıramam. Kala kala kala.
Bu kızlarda hiç utanma yok.
Gençlik hanımefendi.
Göze de periz yok değil mi hanım?
Ay, utanmıyorsun değil mi?
Hiç yalnız kalmıyorsun.
Sen kalıyor musun canım?
Evli bir kadın kocasını yalnız bırakmaz.
Bu kadarı da fazla.
Eksik bile kaldı.
Benden gelir misin?
Geliyorum. Devamını mektuplaşırız.
Ah kolyem! Kolyem!
Ben Kemal'den ayrılmaya karar verdim anne.
Sen kendin isteyip evlendin kızım.
Aa, yanlış konuştu. Beni çok sevdiğini söylemek istiyor.
Asla!
Ya.
Kolyem kayboldu.
Neredeydin sen?
Kemal Bey'in kollarındaydı.
Kolyemin değeri 20.000 liraydı Kemal Bey. Tenezzül ettiğinize üzüldüm.
Damadının foyası meydana çıktı.
Lafına dikkat et.
Utanıyorum senden.
Hırsız! Çıkart kolyeyi!
Çok garip zevkleriniz var bayan. Kolyeyi en enteresan yerinize takmışsınız. Buyurun 20.000 liralık kolyenizi.
Affet beni Kemal.